Edinilen bilgilere göre Aziziye Mahallesi'nde ara sokaklarda turlayan F A idaresindeki seksen bir A F iki yüz yirmi bir plakalı otomobil Yunus timlerinin dur ihtarına uymayarak kaçmaya başladı. Hızlı ara sokaklarda seyir halinde olan sürücü bir sitenin içerisine girerek izini kaybettirmeye çalıştı. Sitenin ön kapısından girip arka kapısından çıkmak isteyen sürücü arka kapının kapalı olduğunu görünce son anda durdu. Sürücüye trafiği tehlikeye atmaktan, ışık ihlali yapmaktan, dur ikazına uymamaktan ve sokağa çıkma kısıtlamasına uymamaktan ceza işlem uygulandı. Ayrıca araçta bulunan diğer dört kişinin de sokağa çıkma kısıtlamasına uymadığı tespit edilince beş kişiye toplamda yirmi sekiz bin yedi yüz yetmiş yedi lira ceza işlem uygulandı. Otomobil çekiciyle otoparka götürülürken olayla ilgili olarak inceleme başlatıldı.
Bunu zaten çektirelim, bir de otoparka parayı. Şey içeride Alacaksın. Özel eşyalarını alacaksın. Ya nasıl oldu? Nasıl
Sekiz yirmi takip ettim. Uçay Mahallesi'ndeki konuyu değerlendirirsin.
Kırk sekiz yirmi.